Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle kümese geldik. Şimdi gördüğünüz üzere kamışlardan bir tane hasır yapmaya çalıştık. Daha doğrusu çit şeklinde. Bu bizim ilk denememizde, o yüzden bunun yapım aşamasını, videosunu çekmedik. Olup olmayacağını bilmiyorduk. Başarıp başaramayacağımızı. Uzunluk konusunda falan da pek bir ölçü almadık. Biraz rastgele olmuş oldu ama bu şekilde iki taraftan tellerle geçirerek bir hasır yaptık. Normal katlanıyor da. Bunu aslında bir tane de ortadan gerekiyormuş. Onu hissettik. Şimdi kümesin içinde özellikle kenar kısımlarda böyle kötü malzemeler diyeyim, daha doğrusu malzemelerle kapattığımız yeri bu hasırlarla kapatmaya çalışacağız. Aslında ilerleyen zamandaki amacımız hem bunun yapım aşamasını baştan sona göstermek, hem de tamamen mümkünatı olursa tamamen telle beraber kümesin ağılını kapatmak. Hem hayvanlara gölge olacak hem de dışarıdan güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Ayrıca da hayvanlara yaz ayında gölge olacağını düşünüyorum. Şimdi bu kısa olan şeyi çok, yani şu kadar oldu. Bayağı bir kısa. Ama bu kısa prototipi ben oraya tele yerleyeceğim şimdi. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 metre, hatta 1,5 metreden daha kısa. Şöyle bir bu köşeden başladım. Böyle başlamak istedim açıkçası. Hani ilerleyen zamanda yaparsak tamamen burayı çerçevelesin diye. Hani böyle kenara kötü atılmış tahta vesaire vardı. Bunlar hiç hoş görünmüyordu. Ben dedim ki böyle bununla boydan boya yan sınırla beraber boydan boya yaptığımız takdirde güzel olacağını düşündüm. Bu orandaki yükseklik bile bence yeterli olabilir. Neydi acemiliklerimiz? Telleri iyi sıkmak. Ortadan bir tane daha atmamız lazım. Telleri iyi sıktığımız takdirde, ortadan attığımızda ve boyunu da daha dengeli yaptığımız takdirde güzel bir görüntü olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Bu prototip oldu. İlerleyen zamanda tamamını yapınca sizlere göstermeye çalışacağım. Baştan sona yapımını anlatacağım. Herkese hayırlı günler.